Buradan takipçilerime ve bu aracın videosunu izleyecek arkadaşlara sesleniyorum. Bu aracın arka fren balataları ve disklerin değişim işçiliği sizce ne olmalı? Bazen araç sahipleri diyor ya, aracımı bıraktım tamirciye, arka diskimi balatamı değişti, 2000 lira aldı, 3000 lira aldı, 4000 lira aldı. Yani canımı acıttı diyor ya. Şimdi size bu aracın yapılan işlemini göstereceğim. Siz de bana onun işçiliğini bu videonun altına yazın. Yorumlar ne kadar çok olursa o kadar sevineceğim arkadaşlar. Ve 347 Ford Transit. Arka teker çift teker arkadaşlar. Şöyle bir aksımız var. Aksımızı söküyoruz. Arka fren merkezi patlamış arkadaşlar. Yerinden tamamen pistonu çıkmış. Dişi bile yalama olmuş. Patlamış. Arka balatanın biri yolda düşmüş. Diğeri yok arkadaşlar. Ve merkezin yenisini takacağız. Bir takım arka disk, arka balata ve ileride göstereceğim forya iç keçesini değişmezsek buradan devamlı yağ kaçırıyor bu araçlarda. Evet arkadaşlar, diskler şu gördüğünüz foryalara bağlı. Önce ABS'nin okuyucularını söküyoruz. Sonra diski çıkarıyoruz. Tabii ki tel fırçayla şöyle temizliyoruz arkadaşlar. Yerlerini temizliyoruz. Yeni diskimizi takıyoruz. ABS okuyucularımızı temizliyoruz. Şu çamurları, yoksa okumaz gibi sorunlar yaşanıyor bazen. Cıvataların hepsi paslanmıştı. Söktük, temizledik. Şurada gördüğünüz paslar hepsi disklere ait. Disklerin hayatı kaymış arkadaşlar. Yenisini takacağız. Ve şu forya iç keçelerini de değişeceğiz ki buralardan yağ kaçırmasın diye. Bir dünya yeri bu şekilde söküyoruz arkadaşlar. Peki arka sol balata bitmiş, sağda bitmiş mi? Sağında demiri çıkmış ama ikisi en azından aracın üzerinde duruyor. Arka sağ merkez sağlam ve bu kadar işlemler yapılıyor. Bu aracın işçiliğini yorumlarınızda yazın. Tamirciler gerçekten kazıkçı mı, değil mi?